Merhaba arkadaşlar. Elbiselerim çok güzel. Şimdi size yağmur göstereyim. Gelin yağmur öğrenelim. Durun. Durun. Ben sen dolanalım mı? Hadi dolanalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün size biraz Bu bulut kuru içinde dur arkadaşlar. Bu bulut kuru içinde hiçbir şey yok. Su yok. Sonra işte arkadaşlar bu ya da buharlar bakın bu azıcık ıslak ya da buharlar almış.
Ne buharlaşmış?
Bulut.
Bulut mu buharlaşmış?
Hayır. Bu buharlaşmış. Su buharlaşmış değil mi?
Su buharlaşır, bulut onu alır. Sonra ne olur İkracığım?
Arkadaşlar şimdi diğer bakımdan bize göre su buharlaşır.
Bir anlatır mısın ne olur?
Su buharlaşır.
Tamam, sonra bulut ne yapar?
Kaç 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 kaç.
Çıkınca küçülür, sonra?
Yağmur yağ.
Evet.
Bir tane daha yok.